Evet kardeşler, hoş geldiniz. Gene piyasa sorusunda karşınızdayız bir tane. Piyasa soruları biliyorsunuz her yerde olan sorular. Şimdi bu sorunun temelinde neyi bilmeniz gerekiyor adlı çalışmaya gelelim <laughs> çocuklar. Şu bilgiye hakim olmanız bizim için önemli çocuklar. Eğer burada böyle orta nokta var, burada bir orta nokta varsa siz eğer bu iki doğruyu birleştirirseniz biz burada iddia ederiz ki bunlar birbirine paraleldir. Neden? Kenar açı kenar açılar. Şu açı ortak olduğu için kenar açı kenara göre paralelliği yakarsınız, yakalarsınız diyeyim. Şimdi burada da aynı hikayeye gitmeye çalışacağım. Bir de tabii küçük bir bilgi daha vereyim hemen öncesinde. Eğer doğrular birbirine paralelse, doğrular birbirine paralelse ne yapabilirsiniz? Üzerinde kurulu üçgeni taşıyabilirsiniz. A B C üçgeni gibi düşünün. Şimdi şu üçgenin alanı, yükseklik her yerde zaten aynı çocuklar, paralellik olduğu için değişmeyecek. Siz de eğer tabanı bozmazsanız, A B'yi bozmazsanız C'yi istediğiniz yere hareket ettirebilirsiniz. Bakın buraya alabilirsiniz C'yi. Ya da buraya alabilirsiniz atıyorum. Ya da buraya alabilirsiniz. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Tabanı bozmayın yeter. Tepe noktası paralel üzerinde hareket edebilir. Şimdi geldik buraya. Sorumuza dönelim artık. Bu arada tabii siz bir durdurup uğraştınız değil mi çocuklar beni dinlemeden? Şu renkte çözelim. Şimdi burada ne istiyorum? Önce E F'nin çizilince paralel olduğunu görmenizi istiyorum. E F paralel burası. Niye? Hocam çünkü A E E B'ye eşit. B F de F C'ye eşit. Bu da bizim doğal olarak paralelliğimizi sağladı. Gene şuradaki açıya bağlı olarak kenar açı kenardan kanıtlayabilirsiniz. Şimdi elimde bir tane E D F üçgeni var. Bakın paraleller üzerine kurulu. Buradaki garibanı bulacağız çocuklar. Neydi? C garibandı, sağa sola oynatıyorduk değil mi? D'yi bulduk. D gariban dedik. Hocam E D F'den tek kalmış paraleller üzerinde. D'yi istediğim yere hareket ettirebilirim. Nereye hareket ettireyim kardeşim? C'ye mi A'ya mı? Sen seç. A dedin değil mi? Tamam. A'yı seçiyorum. Çektim A'ya. Hmm. Şimdi o alttaki mavi alanı buraya alınca benim istediğim alan burayla beraber ne oldu? O alanın taşınmış hali oldu mu? Demek ki benim alanım artık yüz elli çocuklar. yüz elli neresi? B F'ye bağlı tabana ait tepesi A olan üçgen. O zaman dedim F C'ye de yüz elli düşmez mi kardeşim, bunlar eşit. O zaman burası da yüz elli. Hop oldu bana cevap üç yüz. üç yüzü yazamadım. Olduğu kadar. Evet gençler, bir tane güzel bir soruyla gene paylaşımımızı yaptık. Siz de her zamanki gibi ekstra çözümleriniz olursa sorunun altına yazmayı unutmayın, olur mu çocuklar? Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.